Bahçenize gidelim sizin ve bahçenizde şimdi her hafta her gün neredeyse yeni ağaçlar çiçek açıyor, sebzeler meyveler vermeye başlıyor ve hep değişiklik var.
Mayıs'ta gitmiştik. Şimdi büyüdü, her şey yetişti.
Tabii şimdi biraz değişelim. Bir görelim o zaman.
Bakın nasıl oluyor.
Hadi bahçemize gidiyoruz şimdi.
İşte bitkilerin efendisinin şifa dolu bahçesi. Profesör Doktor Ahmet Maranki'nin daha önce kimsenin giremediği özel bahçesindeyiz. Bu bahçede sadece kendisi için yetiştirdiği öyle bitkiler var ki.
Sevgili izleyenler, İstanbul'un tam da göbeğinde Zeytinburnu'nda bulunuyoruz. Arkamızda görüyorsunuz yüksek yüksek binalar var ama bu binaların hemen yanı başında bir saklı cennet bulunuyor. Şu anda Profesör Ahmet Maranki'nin botanik yaşam bahçesine giriyoruz. Hocamız da zaten tam kapıda, hemen yanına doğru gidelim. Hocamız da çalışırken yakaladık. Ahmet Hocam merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, merhaba.
<laughs> Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Merhabalar. Bahçede yakaladık hocam sizi.
<laughs> Evet, bugün hafta sonu değerlendirelim dedik. Metin Bey yardımcımla üzümlerimiz oldu. Bu hafta üzümü de anlatacağız. Gördüğünüz gibi. Onu keselim Metin Bey şöyle dibinden.
Bu bitkileri tek tek not alın.
Bağışıklık sistemi düşük olanlara, büyüme zorluğu çeken çocuklarda gördüğünüz gibi ilaçsız, hormonsuz, tamamen muazzam bir tat görüyorsunuz.
Elleri yumuşatır, mermeri eritir.
Burada daha önce 5 ay önce geldiğimizde hiçbir meyvesi yoktu bu limon ağacının ama şu anda gerçekten ağacın neredeyse tamamı limonlarla kaplı. Hocamız da şimdi ağacın yanına gelmiş durumda. Hocamızın yanına doğru geçelim biz de.
Evet, gördüğünüz gibi buraya geldiğimizde Mayıs'tı sanıyorum, daha bunlar çiçeklerini açıyordu. Şimdi biz o çiçekleri topladık ama burada gördüğünüz gibi artık limonlarımız falan oldu. Limon dünyadaki en alkali. Asitiktir, limon asitidir ama aynı zamanda da bazik özellik gösterir. Elinize koyduğunuzda yumuşatır asit olduğu halde ama mermere koyduğunuzda eritir. Şimdi herkes böyle yarım bardak limon suyu sıkıp efendim bir bardak portakal suyu içeceklerine bunu suyunu çok az, en az tüketecekleri narenciyeler içinde, yani portakal, mandalina, limon da en az tüketecekleri limon olsun. Çünkü limon onlara göre 1'e 7 oranında asit oranı daha yüksektir.
Yeşil limonun faydaları.
Yeşil limon da çok önemli. Gördüğünüz gibi.
Peki sarısını mı yemek lazım, yeşilini mi?
Hayır, şimdi cinsleri farklıdır bunların. Bir Akdeniz türü olan limon var. Bir kere limonun kabuğunu asla israf etmeyeceğiz. Bakın burada gördüğümüz gibi.
Burada limonun bu kabuğunu atmayacağız. Evimizde bu kabuğu kurutuyoruz. Ama içini gördüğünüz gibi bu çok güzel yenebilecek bir limon. Bakın şu anda kestiğiniz an kokuyor. Ama piyasadan alınan limonların hiçbirinde böyle bir şey yok. Evet, gördüğünüz gibi şu anda evet bir yediğinizde bunun çok muazzam.
Kabuğu da yediniz hocam.
Tabii kabuğunu yiyebilirsiniz.
Yemek lazım.
Aman dikkat! Siz de bu hatayı yapmayın.
Pek çok şeyi çocuklarınız için belki bağışıklık sistemini güçlendirmek için sularını sıkıp içirebilirsiniz. Portakal suyu, havuç suyu vesaire. Ama ben bütün sebze ve meyvelerin posalarıyla, hani burada gördüğümüz gibi
İşte kış aylarında hastalıklardan korunmanın formülü.
kış günü bağışıklığınızı güçlendirmenin bir yolu. Portakalınızı, mandalinizi, limonunuzu bu şekilde küçük parçalar halinde dilim dilim doğrayın ve salata olarak yiyin. Ve karıştırmadan yiyin diyorum. Kışın hastalanmadan, gripten kurtularak sağlıklı, mutlu, huzurlu yaşayacaksınız. İşte size kışın yoğun bir C vitamini deposu bir salata, meyve salatası. Ne var meyvamızda? Portakal, limon ve mandalin.
Kokusu bile sakinlik veriyor.
Şu anda da bir bitkinin başındayız ama hangi bitki hocamızdan yine öğreneceğiz. Hocam nedir bu bitkinin?
Evet, şu anda gördüğünüz gibi dünyanın en orijinal bitkilerinden birisi Melisa. Çok önemli. Melisa içinde pasiflora olan, etkin maddesi olan, sakinleştirici pasiflora onun için denilmiş. Herkes balkonunda bir tane melisa dikse hem sağlığını hem huzurunu hem psikolojisini düzeltecektir diye düşünüyorum. Melisa, psikolojiniz bozuksa size melisayı ve pasiflorayı çay olarak içmenizi tavsiye ediyorum.
Profesör Doktor Maranki uyardı. Hile var.
Hocam portakal yetiştirmişsiniz İstanbul'un göbeğinde, şehir merkezinde.
Evet, olmaz demeyin. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Şu an gördüğünüz işte portakal ağacımız, yine Mayıs'ta çekimlerimizde bunlar çiçekteydi. Şu an ağacımızda en az 200'e yakın portakalımız var gördüğünüz gibi. Ama daha olmadı çünkü bir hile var bakın. Buradan insanları uyarıyorum. Piyasada şu anda sapsarı portakallar var. Bunları almayın diyorum. Neden? Bunlar kükürtle ve bir takım suni yollarla sarartılmış portakallar. Sana yoğun C vitamini, içinde pek çok amino asitler bulunan bir meyve veriyorum diyor. Bunu ye diyor. Yani sen şimdi yaz meyvasını kış, kış meyvasını yaz yersen Allah'ın şefkat tokatını da yersin.
İşte yağ yakan özel formül.
Zeytinyağının içine 10 tane şurada gördüğünüz mandalin, portakal, limon yapraklarını koyun. Oradan çıkan portakal yağını Bacak bölgenizde, göbek bölgenizde, basen bölgelerinizdeki yere sürün. Bakın oradaki yağların yakımına yardımcı olduğunu göreceksiniz. İşte basen ve karın bölgesinde yağ olan hanımlara ve beylere portakal, limon ve mandalinin yapraklarından güzel bir bakım yağı.
Cildi toksinlerden arındırır.
Şu anda hangi bitkideyiz hocam?
Efendim bu gördüğünüz manolya ağacı, saray ağacıdır. Bütün Osmanlı saltanat ağacı diye de bilinir. Dünyada en kokulu ağaçlardan birisidir. Bu gördüğünüz çiçek, manolya çiçeği. Bu yaprağı aldığımızda dikkat edin. Müthiş nasıl bir koku var. Olağanüstü bir koku var. Yine hamam suyunuza, sıcak hamam suyunuzun içine bir tane bundan atın. Cildinizdeki toksinleri temizleyecek narenciye türü gibi.
Elmanın aslı burada.
Şu anda bu dünyada biliyorsunuz insana en uygun pH elmadır meyvelerin içinde. Ve elmanın aslı şu an Türkiye şurada elmanın aslını görüyor. Ahlat.
Ahlat bitkisi kalbi güçlendirir.
Bağışıklık sistemini, immün sistemini güçlendiriyor. Bedende bağırsak sistemine çok etkili elma. Kan yağları, kolesterolü, kalp damar düzenlemesinde bir destek olarak bir sirkesi de kullanılabiliyor. Herkese dağlarında, köylerine gittiklerinde mutlaka bunu kullansınlar diyorum.
Çocuklar her gün bir tane yemeli.
Bu ne hocam, bu kocaman yapraklı?
Evet, içinde onun mucizesi <laughs> böyle işte <laughs> gördüğünüz gibi muzu ürettik burada.
Aa, bu muz mu hocam bu?
Şöyle gizli saklıyoruz şu anda. Muzumuz gördüğünüz gibi çok güzel.
Evet, İstanbul'da muz yetişmiş hocam. İstanbul'un göbeğinde muz yetiştirmişsiniz. Vallahi bravo.
Evet, İstanbul'un göbeğinde muz bağırsak sisteminde problem olan insanlar için her zaman kullanılmamalı. Çünkü dünyada hazmı en zor olan şey muzdur. Bağırsak problemi yaşayanlar kullanmasın ama doygunluk veren bir bitkidir. Çocuklarınıza doygunluk veren bir bitkidir. Her gün bir tane anamur muzu yemelerini mevsiminde öneriyoruz muz.
Hazreti Muhammed'in çiçeği olarak biliniyor.
Hocam burada bir koku var ama bu koku nereden geliyor? Bundan mı geliyor? Böyle muazzam.
Evet, işte koku menbaımız burada gördüğünüz bu ıtırlarımız.
Aa, buradan mı geliyor?
Evet, bir koklayın şöyle.
Oo, muazzam hocam.
Evet, şu anda bu gördüğünüz çiçeğimiz çok önemli bir çiçek. Bunu söylemek istiyorum. Şu anda gördüğünüz bu ıtır, biliyorsunuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kokusu, onun çiçeği olarak bilinir. Dikkat ederseniz kokusu da muazzam bir bitkidir. Çok yıllıklı bir bitki. Kendisi her sene kendisi çıkar. Çok güzel yine mor eflatun çiçekleri olur.